Bayan Voleybol milli takımımız Balkan ve Boğaziçi turnuvalarının birinciliğinden sonra Bahar Kupası'nda da iddialı.
Bayan Voleybol Milli Takımı A grubunda sırasıyla Finlandiya, Fransa ve Yunanistan'ı yenerek grup birincisi oldu ve final grubuna yükseldi. Bayan Voleybol Milli Takımı yarın final grubundaki ilk maçını saat on dokuzda Atatürk Spor Salonu'nda B grubunun üçüncüsü Macaristan'la oynayacak. Final grubunda yarın oynanacak öteki maçlar İsviçre, Almanya, Fransa, Çekoslovakya ve Romanya, Finlandiya arasında. Klasman grubu maçları ise Selim Sırrı Tarcan Spor Salonu'nda İsveç, İsrail, Yunanistan, Danimarka ve Avusturya, Polonya arasında olacak. Bayan Voleybol Milli Takımımızın Bahar Kupası'nda Finlandiya karşısında aldığı üç sıfırlık galibiyetten sonra Fransa'yı üç bir yenmesi ve grubundaki son maçında görüntüde yer alan Yunanistan karşılaşmasında üç sıfırlık galibiyette final grubuna yükselmesi sevinçle karşılandı. Arkadaşımız Utku Şensoy, milli takım antrenörü Deniz Esinduy ve sporcularla konuştu.
Bize göre her üçü de zorlu geçen maçları kazandıktan sonra şimdi amaç final grubunda da rakiplerimizi yenerek Bahar Kupası'nda da şampiyonluğu kazanmak. Bundan önce kazanılan Balkan Şampiyona, Şampiyonası ve İstanbul Boğaziçi Turnuvası şampiyonluğuna bu şampiyonluğu da ekleyerek bu seneki faaliyeti bitirmek istiyoruz.
Balkan Şampiyonası'ndan bu yana hiç yenilgi almadık. on ikinci galibiyetimizi aldık. Ee, amacımız bir üçüncü şampiyonluk.
Aslında grubumuzdaki takımlar gerçekten turnuvanın güçlü takımlarıydı. Özellikle Fransa ve ezeli rakibimiz Yunanistan. Onları yendikten sonra e, genç Macaristan'ı da yeneceğimizi tahmin ediyoruz. Daha önce Bahar Kupası'nda şampiyonluğumuz var. Ama Türkiye'de e, bu birinciliği elde edersek tabii ayrı bir yeri olacak bizim için.
Ee, Yunanistan maçı aslında bizim için o kadar zor olmadı. Daha fazla etkileneceğimizi zannediyordum. Fakat Fransa ile biraz zorlandık. üç bir bitti. Final grubunda da Macaristan'ı yenip inşallah Almanya ile herhalde final oynayacağız.
İki kupa kazandık buraya gelesiye kadar. Buna üçüncüyü de ekleyeceğimize inanıyorum.
Her finalde, her aldığımız maçla bir üstte önce çeyrek, sonra yarı final, sonra finali oynayacağız. Tek amacımız şampiyon olmak ve bunun için de sonuna kadar çalışacağız.
Bundan önce biliyorsunuz Balkan şampiyonu olduk. İstanbul Boğaziçi turnuvasını kazandık. Şimdi bu şampiyonluklar zincirine grup birinciliğini de ekledik. En büyük amacımız Bahar Kupası'nı almak. Bunun için elimizden geleni yapacağız.
Voleyboldan az önce sevindirici bir haber aldık sevgili seyirciler. Avrupa Genç Bayanlar Voleybol Şampiyonası eleme grubunda Türkiye Polonya'yı üç bir yenerek finale yükseldi. Polonya'nın Spala kentinde az önce sona eren karşılaşmayı Türk Genç Milli Takımı on beş sekiz, on bir on beş, on beş on iki ve on beş on üçlük setlerle üç bir kazandı. Bu sonuçla Türkiye grubunda yenilgisiz birinci olurken Eylül ayında Yunanistan'ın başkenti Atina'da yapılacak finallere katılma hakkını elde etti.